Nefis Yemek Tarifleri Mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizler için labneli minik poğaçalar hazırlayacağım. Pastanelerde sıkça gördüğünüz çok sevilen bir poğaça tarifi. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle hamuru için yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya ve 1 tatlı kaşığı şeker alarak karıştıralım. Burada 1 paket instant maya yerine dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 tane yumurta, 2 çay kaşığı tuz ve 4,5 su bardağı unun bir kısmını da ilave edip hamuru elimizle yoğurmaya başlayalım. Kullanacağımız un miktarı unun cinsine göre ufak tefek farklılıklar gösterebilir. Bu yüzden unu kontrollü olarak ilave etmenizde fayda var. Toparladığımız hamurun üzerine örterek yarım saat kadar mayalanmaya bırakalım. Sürenin sonunda kabaran hamurun şöyle bir havasını alalım. Tekrar toparladıktan sonra tezgaha alıp 4 eşit parçaya bölelim. Böldüğümüz her bir parçayı da kendi içerisinde bölerek 10 bezeye ayıralım. Bezeleri elimizle yuvarlayarak şekil verelim ve pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Ben bu ölçülerle toplamda 40 tane poğaça elde ettim. Poğaçalarınızın büyüklüğüne göre sayıyı ayarlayabilirsiniz. Tepsiye dizdikten sonra üzerlerine bir tane yumurta sarısı sürelim. Önceden ısıttığımız 200 derece fırında fansız ayarda 20 dakika süreyle pişmeye bırakalım. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Yine kontrollü olmanızda fayda var. Poğaçalarımız pişerken diğer taraftan uygun bir kaseye labne peyniri ve beyaz peyniri alalım. Bir kaşık yardımıyla peynirleri güzelce karıştıralım. Pişen poğaçaları fırından aldıktan sonra ilk sıcaklıkları çıkıncaya kadar bekletelim. Daha sonra tamamen ayırmadan ortadan ikiye keselim. Hazırladığımız peynir karışımından önce poğaçaların arasına, ardından açık kenarlarına da güzelce sürelim. Son olarak poğaçaların kenarlarını ince kıyılmış maydanozla kaplayalım. Poğaçaların içleri çok sıcakken hamur olabilir. Bu sebeple sıcaklıkları çıkmadan kesmemeye mutlaka dikkat edelim. Dilerseniz peynirleri karıştırmak yerine sadece labne peyniriyle de hazırlayabilirsiniz. Alternatif olarak poğaçaların dışını ince kıyılmış dereotuna da batırabilirsiniz. Labneli minik poğaçalarımız böylelikle servise hazır. Özellikle çocukların da çok seveceğini düşündüğüm bu nefis poğaça tarifini sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Açıklamalara tarifle ilgili tüm detayları ekliyorum. Ayrıca açıklamalarda lezzetine güvendiğim farklı poğaça tarifi önerilerimi de bulabilirsiniz. Tarifle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi mutlaka bekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.